Evet, merhabalar. Haziran iki bin yirmi dört fiyatlarına bakış attığımızda ön plana çıkan ürünlerden bir tanesi de Kia Cerato. Cerato Elegance donanımıyla beraber bir milyon üç yüz seksen beş bin liradan yüz bin lira kampanya desteğiyle bir milyon iki yüz seksen beş bin lira seviyesine iniyor. Özellikle baktığımızda bir nokta altı litre L P G uyumlu atmosferik motoru, yüz yirmi sekiz beygir gücü ve tam otomatik şanzımanı ile beraber L P G'li kullanım düşünenler için ön plana çıkan bir araçtı ki altı ileri tam otomatik şanzımanı da ömür konusunda neredeyse araçtan daha uzun ömürlü bir seçenek. Böyle baktığımızda Corolla karşısına geliyor. bir nokta iki milyon seviyesinde, bir milyon iki yüz yirmi bin seviyesinde başlangıç seviyesi Corolla mı yoksa Elegance paketli Cerato mu derseniz benim seçimim açıkçası bu fiyatlamayla Cerato olurdu ama tabii ki otomobili herkes alıp satma gözüyle değerlendirdiğinden maalesef gözler Corolla'ya kayıyor bu durumda. Cerato'nun fiyatlaması ile ilgili sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Tarzıyla, tasarımıyla benim her zaman beğendiğim bir ürün oldu Cerato. Aynı zamanda iç mekan detaylarında da oldukça iyi bir kalite sunuyor. C segmentindeki bir sedan beklentisini karşılayan bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu fiyatlama seviyesinde siz bir Cerato satın almayı düşünür müydünüz? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.